Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün öfke modu geldi. Ve ben de bütün biletlerimle öfke moduna girdim. 40 tane kutu kastım. Şimdi sizlerle beraber o 40 tane kutuyu açıyorum. İnşallah içinden karakter çıkar. Çünkü yani 25 tane karakterim var. Karakter lazım. Açılmayan karakterlerim de bunlar. Hadi başlayalım. Eğer buradan sıkmazsa bir tane de mega kutu açacağım. Evet arkadaşlar, yarısını açtık ama bir karakter gelmedi. İnşallah son 18 kutudan bir tane sıkar. Aa, aksesuar sıktı. Specs desteği. El Primo. Güzel, sevdiğim bir tane aksesuar. Ama bana aksesuar değil, kahraman lazım. Oyuncu lazım. Evet arkadaşlar, son 10 tane ya daha gelmedi. Son 5.
Bundan da bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, 40 tane kutu açtım ama bir tane kahraman vermedi. Bir tane de büyük kutu, mega kutu açarım. Şöyle sıkın bakalım. Ki bayağı da yüksek yani %26, %6. Bir tane açarım. Heh, çıkmadı. Bir tane daha açarım. Yine sıkmadı. Evet. Açamıyoruz. Evet arkadaşlar. Kahraman gelmedi. Ben bir tane sıkar diye umuyordum. Ama sıkmadı. Sudan Jessie'nin aksesuarını da ararım. Buzi seyerim. Yeni Sarası Sport geldi arkadaşlar. 350 elması satıyor. Onu da arayacağım. Şöyle şunları da ararım. Burada bir gizemli sarası geldi. Onu da arayacağız. Şurada yükseltmeler var. Bu altın seri yaparım. Penny'yi de altın seri yükselteyim. Evet, Zeki'yi de dördüncü seviye. Frank dördüncü seviye olsun. Tik üçüncü seviye. Evet arkadaşlar, yükselmeyi yaptık. 40 kutudan, 40 ücretsiz kutuya 2 mega kutudan bir kahraman gelmedi. Ben bekliyordum o 2 mega kutunun birinde. Ama olsun, sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.